Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Cuma namazı üç. Cuma namazının sıhhat şartlarının devamı. dört. Cami. İmam Muhammed ve Hanefi mezhebinde esas alınan görüşe göre bir şehirdeki her camide cuma namazı kılınabilir. Şafilere göre ise bir zorunluluk olmadıkça bir şehirde birden fazla camide namaz kılınmaz, kılınsa namaza ilk başlayanın namazı sahih olur. Malikilerde tercih edilen görüşe göre Şafii mezhebi gibi zorunluluk olmadıkça tek camide kılınmalıdır. Kılınsa cuma kılınan en eski caminin kılındığı namaz sahih olur. Yani yeni yapılan camiler değil, cuma kılına gelen en eski camide kılınan namaz sahih olur. Hanbelilerde Şafiler gibi zorunlu sebep olmadıkça tek camide kılınır demişlerdir. Eğer kılınsa, yani birden fazla camide kılınsa, devlet başkanının veya temsilcisinin kıldırdığı cuma sahih olur. Öncelikli olmak veya eskiden beri kılınıyor olmak hükmü değiştirmez. beş. İzin. Hanefilere göre cuma namazını devlet başkanı veya onun izin verdiği kişiler kıldırabilir. Diğer mezhepler bu şartı aramazlar. Kendisine izin verilen kişi başkasına izin verebilir. Ayrıca cuma namazı kılmak için tüm müminlerin camiye girişine de izin verilmiş olmalıdır. altı. Hutbe. Hutbe, cuma namazının sıhhat şartlarından birisidir. İmam-ı Azam'a göre hutbenin rüknü Allah'ı zikirden ibarettir. Buna göre imamın elhamdülillah demesi bile yeterli olacaktır. İmameyn'e göre ise bu hutbe, hutbe denilecek kadar uzunlukta bir zikirden ibaret olmalıdır. Bu süre teşehhüd miktarıdır.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.